Siverek Şanlıurfa Karayolu Şirinkuyu ışıklarında ilçe merkezinden ana yola çıkmaya çalışan otomobil Diyarbakır istikametinden gelen ve plakası öğrenilemeyen tırla çarpıştı. Yaklaşık 50 metre sürüklenen tırla otomobil kaldırıma çarparak durdu. 10 yaşındaki çocuk hastanede hayatını kaybetti. Kazada Meryem Fatma G, Beyza Nur G, Remziye G, Gamze Dilan G ve Görsel A yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan 10 yaşındaki Gamze Dilan G tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.